Gençler nereye geldik?
Hayvan...
Ayıya mı geldik?
Abi
Bir söyle bakayım nereye geldiğimizi. Abi sabırsızlanıyor.
Evet, hadi gidelim.
Nereye geldik bir söyle bakayım.
Hayvanat bahçesine geldik.
Hayvanat bahçesine geldik. Evet, bu arada merhaba arkadaşlar. Hayvanat bahçesine giriyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Tarık da sabırsızlanıyor. Tamam Tarık'cığım, hemen giriyoruz. Yürü bakalım.
Kolay gelsin.
Nereden başlayalım?
Üstüne
Yapay filler. Üstüne binmesi yasak olabilir belki.
Yazmıyor.
Tarık sen filin üstüne mi bindin? <laughs> Çok güzel.
Bir şey
Çok güzelmiş. Betondan yapmışlar.
bir şey burada.
Evet, orada da bak kertenkele var, timsah var. Hadi ben çok sabırsızlanıyorum. Bütün hayvanları görmek istiyorum. Hadi gidelim. Hadi çabuk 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 abisi. İndir. İndir abisi. Orada ne var? Kertenkele mi? Aa, yapay bir şey var. Yine taşlardan yapmışlar. Deniz taşlarından. Bu kalemun mu?
Oh.
Tırtıl, kertenkele. Kertenkele Tarık galiba. Bak burada da timsah var. Gerçeğini görmeye gidelim. Boş ver bunları. Hadi gerçeğini görmeye gidelim. Gel. Burada bak. Masal Park'a gitmiştik ya Tarık. Oradaki yedi cüceler var ya. Pamuk Prenses ve yedi cüceler. Gel. Pamuk Prenses ve yedi cücelere gidelim mi? Yalnız burada Pamuk Prenses uyumuyor. Uyumuyor Pamuk Prenses. Hangi şirin bu? Bakalım. Bilgin şirin mi? Düşünceli düşünceli duruyor. Aa, orada soru soruyor. Aa, o ne yapıyor şakacı şirin? Merhaba. Pamuk Prenses biz geldik. <laughs> Bu da çok sinirliymiş Tarık. Dostum seni kim sinirlendirdi bu kadar çok? Bu da düşünüyor. <laughs> Gel. Diğer tarafta canlı hayvanları görmeye gidelim artık. Yeter bu kadar. Evet. Hadi bakalım. Gel. Muhteşem bir göl manzarasıyla. Nereye kayboldunuz siz? Köprüden mi geçeceğiz? Geçelim bakalım köprüden.
Ördekler var mı gölde? Tarık bak kazlar var, ördekler var, gördün mü? Abi sıkı tut aman düşmesin. Ay çok güzeller. Bunlar kaz mı ördek mi? Şunlar ördek, şunlar kaz mı?
Olabilir.
Şelale yapmışlar, yapay şelale. Öbür tarafa geçtiğimiz zaman görünebilir aslında.
Ah,
Çok güzel.
bak.
Bak uç tarafta da var Tarık. Bak en sona bak, en sona bak buradalar. Hepsi burada bak. Birkaç tane var orada.
Çok.
Yüzenler var. Yemek yiyen, uyuyanlar var.
Bak.
Çok güzeller değil mi Tarık?
Tamam.
Evet. Hangisini sevdin?
Bu.
Onu mu sevdin? Tamam. Alalım sana ondan. Hadi gel diğer tarafa gidelim. Ne var tatlım? Hangisi?
Bu. Bu. Bu.
Kangurulara geldik. Şöyle bakalım kangurulara. Merhaba kangurular. Nasılsınız? Hiç oralı olmuyorlar. Bak bak zıplıyor Tarık. Bak bak kanguruya bak zıplıyor. Yavrusu da arkadan geliyor. Gördün mü?
Bak. Cici.
Evet keçi de var. Kangurulara bak, bir sürü kanguru. Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz gençler? Çok efkarlı bunlar ya.
Bak. Kaka bak.
Dertliler dertli.
Kaka bak. Kaka.
Karga da var. Gel bak ileride keçilere bakalım mı? Bak orada çeşit keçiler var.
Hı?
Gel bakalım. Gel gel. Kangurular da orada kaldı. Tarık yoruldun mu? Yoruldun mu Tarık? Gel bakalım.
Papa.
Gel gel.
Ne papa?
Bak. Burada burada kapısı burada.
Ha?
Hindi var.
Ha?
Hindi var. Keçiler var. Ay çok tatlı bu keçi ya.
Baba.
Gördün mü? Çok yaklaşma. Elini sokma fazla. Merhaba keçi.
Mama. Mama.
Neden sen küçük çocuğa ittirdin? Bak. Tarık. Yavru keçiye bak. Boynuzları da var onun. Minik. <laughs> Ağzını oradan çıkarıyor. Hindileri görüyor musun? Hindileri görüyor musun? Aa, öbür tarafa gitsek hepsini aynı anda görebiliriz aslında.
Bak anne.
Gel öbür tarafa gidelim. Gel tatlım. Hadi bakalım. Nasrettin Hoca da var. Eşeğine ters, ters binmiş.
Tarık burada tavşan var galiba. Gelsene. Gel bak bak. Tavşan var galiba burada. Ay çok güzel rengi. Bembeyaz. Görünmüyor ama. Şöyle. Çok dip tarafta kalmış. Tavşan mı? Ne o? Ben anlayamadım. Tavşan değil mi? Yazmıyor da. Gel şu tarafa bakalım. Hindilere bak gel. Burada hindiler var. Daha önce görmüş müydün hindi? Canlı hindi görmedin.
Jumbo.
Aa kabardı bak. Merhaba. Nasılsın? Gulu gulu. Gulu gulu. Korktun mu Tarık? <laughs> Hey! Nasılsın? Ay şunun kanatlarına bak ya. Çok çirkinsin. Gel. Bakalım orada keçiler var. Burada timsahlar mı var? Ne var? Balıklar. Bak kaplumbağalar var. Bak Tarık görüyor musun şuradaki kaplumbağa? Bak şurada kaplumbağa var.
Ha?
Gördün mü? Görebiliyor musun? Abisi biraz daha kaldırsana. Boyu yetmiyor.
Bak Mario.
Aa evet maymunlar da var bak. Kafesin içinde maymun. Of. Ne yapıyor onlar öyle?
Yok.
Abisi o kadar kaldırma. O kadar kaldırma. Kaplumbağa. Bir sürü Tarık. Şuraya bakar mısın bak. Orada köprünün uç tarafında bir sürü kaplumbağa.
Bak.
Gel oraya çıkalım mı? Çıkabiliriz herhalde. Gel bakalım. Gel gel. Orada yol varmış, oraya çıkalım. Maymunlar. Maymunları gördün mü Tarık? Bak bak maymunlara bak. Bak yukarıda maymunlar. Biber yemişler.
Ha?
Biber yemişler. Kaplumbağaları göstersene abisi.
Kaplumbağalara bak.
Bak bak. Gördün mü? Bu tarafta da şempanze maymunlar var burada da. Afiyet olsun. Pişt. Maymun kardeş. Hey. <laughs> Ne yiyorlar onlar? Brokoli mi?
Hı hı.
Afiyet olsun dostum. Değişik. Gel bak keçiler var. Tarık. Keçilere bakalım gel. Aa, keçileri her yerde görebiliriz. Gel.